Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft oynayacağız. Evet. Evet. Minecraft oynayacağız. Evet, Minecraft oynayacağız arkadaşlar, bu kadar. Şöyle bir tane ben şey bir tane ölme ölümsüzlük şey var ya, onu kurdum, bir tane ev yaptım havuzlu. Ama havuz çok küçük arkadaşlar ya. Aşağıya bir tane sürpriz bir şey yaptım. Ev, evin altına sürpriz bir şey yaptım. Ama orada tadilatta. Orayı yapacağım yani, daha bitmedi orası. Hah, uyandık. Şöyle bir de dıştan görün, görün evimi. Şöyle göstereyim. Bak şurada meşhur arılarım var benim. Arılar koydum, arılar çıkmadı ilk gün. Sonra bir baktım bir sıra arı var dışarıda. Bak arkadaşlar, buraya koydum, buraya koydum, buraya koydum. yüz tane arı var dışarıda. Normalde arıdan nefret ederim. Şöyle bir evim var arkadaşlar. Şurada havuzu var. Balkon yapacaktım havuza doğru çıkan da yapmadım. Zaten şu havuzu beş gün sürer gibi yaptım ya. Şu şeyler var ya arkadaşlar, şu mavi bloklar. Onu koy, onu şey yaptım ama içindeki şu mavi blokları koymayı unutmuşum. Bunu da çıkartamadım. Artık şurayı kırdım. Şuradan şöyle döküldü. Sonra şuraya bir tane daha duvar yaptım. Durdu, o su gitti orada, kurudu. Sonra bir tane daha döktüm öyle. Bayağı bir uzun sürdü. Şöyle dağ manzaralı bir yerim. Şunu atak hemen de. Gidelim. Allah, suya attım. Dur zaten hemen. Oltam var, yiyecek şeyim var. Bunu, bu ne lan? Arkadaşlar bir şey var. Dur ben suyun altı. Aa. Neden canım gitmiyor? Çünkü ölümsüz moddayım. Bir de sizin için balık tutacağım arkadaşlar. Tutabilirsem. Ananın gözüne ara geldin. Çiğ balık yemeyeceğim tabi. Havuç. Şuradan şöyle bir tane şey anlar. Ender pearl.
Şöyle attım da inşallah uzağa gitmez. Evi kaybetmek istemiyorum. Uy, tam baba pro muyum lan ben? Şunu bir pişirek de yarın yerim zaten ben bunu. Tabi uyumak için geç demezse. Şu şunu koyak. Lan dur değişti. Şöyle bastım. Arkadaşlar şuraya bir tane gizli bir yer yaptım. Ama arkadaşlar şuraya zırhları koydum. Şurada şeyler. Şurada da şeyler var. Şunlar iki tane oldu arkadaşlar. Şunu çıkartsam mı diyorum ya arkadaşlar. Bu güzel değil gibi geldi. Şu ı, tabanlara şuraya bir tane üstte bir tane şöyle bir lambalar olur ya. Onlardan koyacağım. Dışına elmas blok yapacağım şu şeyleri. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Bir dahaki şeyde yaparım onu belki. Bir, bir dahaki videoda gösteririm. Belki onu şimdi de yapabiliriz. Şimdi yapalım arkadaşlar ya. Siz de benim nasıl şey yaptığımı görürsünüz hem. Şurada elmas blok. Elmas blok dedik de neyse bu da olur arkadaşlar. Sonuçta ikisi de şey ya. Üstü kapattık. Ev, evi yapıyorum arkadaşlar, tamam mı? O ne lan? Havuza koyun mu düştü? O neydi öyle arkadaşlar? Jups diye bir tane ses geldi. Heh. Şu ışıkları sonra mı koysam? Ama neyse. Şimdiden şeye başlayak, ışıkları sonra koyarım. Şunu kıracağız. Şöyle. Üstten şöyle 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 başlayalım. Zaten arkadaşlar elmas şeyimiz de var. Kılıcımız falan. Allah. Bura gizli bölüm ha. Hiç kimse bilmiyor burayı. Üst komşu var, o sürekli bize geliyor. Umut diye. Onun da YouTube kanalı var. Umut Aras yazarsanız çıkabilir. Şuradan alak ya.
Zaten üstten ışık geliyor. Ama ben yine de şu lambaları ön koyayım. Nerede? Arkadaşlar ben o lambayı bulmam biraz uzun sürebilir. Lamba en son şurada bir yerlerdeydi diye biliyorum da. Burada hayatta olmaz. Heh, şu lambalar arkadaşlar. Bu lambaları biliyor musunuz değil mi? Oğlum bu ne lan? Allah Allah, zınt diye ses geliyor. Şu büyücü canı köylü vardı, o mu geldi lan? Ben seni öldürmedim miydim lan? Neredesin? Bak yine burada. Allah Allah. Yok mu lan envanterde bir şey? Ama bu sefer elimde kaldı. Onun sattığımın çocuğu. Ha kaç kere dedim lan? Bir daha burada seni görmeyeyim. Yoksa kardeşi misin, abisi misin, manyağı mısın, nesin? Adama. Ka kaçma. Arkadaşlar ben bu cadılardan nefret ediyorum, böyle şeyler var ya. Bak bizden zümrüt istiyor, karşılığına hiçbir şey vermiyor. Hadi biz sana zümrüt veriyoruz, sen de bize altın elmas falan ver. Ya balık veriyor, ya bir şeyler veriyor, ya arı kovanı veriyor. Saçma sapan şeyler yapıyor arkadaşlar. Şurayı da kapatabilirim artık, işim yok onda. Daha arkadaşlar tavan da var ya. Tavanı da şey yapmam gerekiyor benim. Sandığın arkasına geçeceğim. Allah. Çok yanlış bir yere girdim. Ya telefonla oynayınca arkadaşlar biraz bana zor geliyor. Ama çok güzel olacak. Ha. Neyse zaten arkadaşlar o çok önemli değildi. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Bitti gibi ya.
Şarjını tak bak o telefon çıkacak, ondan sonra orada ağlıyor.
Tamam.
Arkadaşlar zaten çok da uzun sürmez bu çatı. Yeter ki vallahi seni aldım da kusura bakma. Zaten arkadaşlar dışarının ışığı da var şimdi. Direkt balkon koymadım da diye. Hemen seni de şöyle koyalım. Süper bir oda oldu ya. Aslında arkadaşlar yatak odamı buraya yapacaktım da. Çok geçti çünkü burayı yaptıydım ben. Akşamlar için şuraya da bir tane koyak. Arkadaşlar havuza girelim. Benim üstümde bir şey var mı lan? Üstümde bir şey giydim miydim? Yok tamam, böyle girebilirim. Şu eşyaları bir şuna bir koyalım. Şunları şöyle alalım. Tüm envanterimi şuraya koyalım. Bu kalsın. Şunlar, şu ikisi kalsın bu. Bak yine şey gelirse ben kılıcımı alayım. Alttan kılıcı alak çünkü yine o şeyin kuzenimizden gelir, dayısı, amcası, babası gelir, belli değil. Burayı kırmak zorunda kaldık arkadaşlar ya. Çünkü açılmıyor sandık başka türlü. Öbür toprakta açılıyordu ama. Ne olur ne olur. Şöyle girelim arkadaşlar ya. Çok da önemli. Cerenimo! Uh. Bak arkadaşlar. Şu şöyle normal şuraya doğru akıyor ya. Şuradan zınk diye şöyle şey geliyor. Havuzu biraz daha büyütseydim keşke ya. Dur şuraya şöyle basamaklı yer yapalım. Orada su alsın. Hemen bekle. Bir tane pozisyona şey yapacağım. Allah. Ver lan eti. Heh. Vallahi senin bana şey vermene gerek yoktu ya. Bende bir sürü şu şeylerden var. Allah. Vallahi burada yine suyun içinde olurum ben ya. Ama neyse. Allah dur. Yanlış. Yanlış yerden geldik.
Ben şeyi alıp geleyim. Mavi blok vardı ya. Heh. Şu mumlar. Aslında o lambayı indirip mumu da koyabilirdim de neyse ya. Heh, şuradan şey al. Seni de şuraya koyayım. Hatta dur seni direkt pişiremem ya. Yanıma bazen çünkü yiyecek lazım oluyor. Daha pişmemiş. Ha dur pişmiş oğlum, biz almayı unutmuşuz. Şunu hemen şuraya yerleştirek. Şuraya da mavi bloğu almadım. Gerizekalıyım ya. Olsun. Şuradan alayım ya. Dur arkadaşlar, telefonu şarja takmak gerekiyor. Çünkü Balıkesir'de yaşadığımdan dolayı akşama oraya gitmek. O dediğim Umut Aras vardı ya arkadaşlar. O da gelecek. Arkadaşlar bu videoyu yayınladığımda siz biraz geç izleyecek olabilirsiniz. Çünkü biraz gecikebilir video. Ama gecikebilir. Bilir diyorum, gecikir demiyorum. Hemen şu an bitir, bittiğinde de şey yapabiliriz. Şuradan alıyorum ya ben direkt. Allah. Bir blok fazla. Şunu alıyoruz. Şu bloklar gidiyor, şu iki blok. Arkadaşlar biraz gecikmiş olabiliriz. Şu ara, arıları bir göstereyim arkadaşlar size ya. Tabi girmemişlerse. Girmişler. Şunu kırsam ne oluyor? Arı çıkıyor mu? Aa, çıkmıyor. Şunu geri yerine koyak. Sen de Allah. Lan.
Kapa gözlerini evlat. Sen benimle yaşayacaksın. Gitme bir yere. Ay yazık oldu hayvana. Ha oğlum senin niye şeyin? Allah. Dur. Bak içinden bir tane şey çıktı. Oğlum ben seni atmamışım. Hı? Eğer bir daha da elimde görürsem. Arkadaşlar bu tarzda daha Minecraft videolarından gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın ha. Dur bir. Uyandığımda siyahta yatıyordum, şimdi beyazda yatacağım. Arkadaşlar bu uyansın, videoyu kapatacağız artık. Arkadaşlar umuyorum hoşunuza gitmiştir. Elimden gelebildiğim kadar güzel yapmaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz bu videoyu da. Aa, şunları koyalım. Arkadaşlar hemen ben şu şeyleri şey koyup videoyu bitiririz artık. Yarın belki bir tane daha Minecraft videosu çekebilirim. Arkadaşlar umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.